Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem Instagram paylaşımı getirdim. Güzeller güzeli oyuncumuz pazar günü tatili yapıyor. Arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği eğlenceli tatil görüntülerini e, Instagram sayfasından paylaşan güzeller güzeli oyuncumuzun en yakın arkadaşlarıyla muhteşem kareleri geldi. Birbirinden güzel paylaşımlar yapan Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun en güzel karelerini kanalımda görebilirsiniz. Sizler de güzeller güzeli oyuncumuzun setten de yepyeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi seyirler.